Ama kim abi? Bendesiniz Göksel Hanım. Pardon.
Deyim. Hanginizdeyim?
Bir tane daha alıyorum.
Evet.
Göksel Hanım bendesiniz efendim.
Heyecanlandım.
Tamam mısınız?
Bir tane bana baksa tamam mı da?
Göksel Hanım, ortaya bakıyoruz.
Teşekkür.
Tamam. Çekilin abi şöyle. Biz de röportaja girelim.
Evet, kimin yapıyor röportajı?
Hazır mıyız?
Hepinizle
Bekliyoruz,
Bir
beraber.
bekliyoruz, bekliyoruz.
saniye, bir saniye. Bu tarafıma gelsene.
Bekliyoruz. Geç kaldık.
Tamam, yapacak bir şey yok.
<laughs> Hazır mıyız?
Evet.
Evet abi.
Evet, Harbiye'deyiz. Göksel Hanım.
Harbiye'deyiz, evet.
Ee, sanat hayatınızın otuzuncu yılı mı?
Mikrofonu açar mısın?
Aa, otuz, e, otuz olmak üzere.
Adem abi. Mikrofon açmamışsın.
Yani albümlerim henüz otuz olmadı ama ilk sahneye çıktığımdan bu yana otuz yıl oldu hakikaten.
Mikrofon acil.
Ee, küçük yaşlarda başlamıştım. Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciydim o sıralarda. Ben bir gözümü açtım, buradayız şimdi. Ee, e,
Kaçıncı, kaçıncı Harbiye sahnemiz oluyor biliyor muyuz?
onu saymadım. <laughs>
otuz yıla kaç Harbiye sığdırdık?
Ee, saymadım. Bundan sonra sayacağım, çok fazla oldu. Yani yıllar geçtikçe çoğalıyor tabii ki. Ee, burada olmak hepimiz için, bütün e, sanatçı arkadaşlarım için özel. Buranın başka bir büyüsü var. Hepimiz özeniyoruz.
Tamam bir şey olmaz dur.
Her defasında heyecanlanıyoruz. Şu anda da heyecanlıyım gördüğünüz gibi.
Belli yapamaz.
<laughs>
Evet, bu heyecanınızı nasıl hazırlandınız ve <laughs> gizlediniz diyelim. Çünkü şıkır şıkır siyah
Niye böyle bir şey yaptın?
Ben yapmadım oğlum, ışık tuttu.
kıyafet,
Transparan mı? Ha, tamam. <laughs>
e,
Ee,
Beni çok patlattın şu anda.
yüzükler ve takılarla, küpelerle beraber desteklemişiz. Hafta sonu on üzerinden bakalım kaç puan gelecek efendim.
<laughs> bakalım kaç puan gelecek.
Sizden nasıl hazırlandık?
Ee, şimdi her defasında tabii ki e, özenle hazırlanıyoruz, üzerine bir düşünüyoruz. Ee, bu defa stylingimi, e, stil çalışmamı e, Mert Yemenicioğlu yaptı. E, ve e, o beni böyle bir kuş gibi hayal etti. E, önce beyazla başlamıştık, sonra siyaha döndük. Beyaz kuş, siyah kuş olarak başlayacak, sonra renklenecek.
Birbirinden güzel şarkılar olacaktır. Nasıldır repertuar
E, repertuar e, genel olarak dinleyicinin e, yıllardır benden de, dinlemekten çok hoşlandığı şarkıları e, repertuara koymayı tercih ettim bu gece ama birkaç tane çok özel sürpriz var.
bu gece?
Daha önce hiç söylemediğim şarkıları söyleyeceğim. E,
Sizin şarkılarınız mı yoksa?
e, Ünzile'yi söyleyeceğim bu gece. E, uzun yıllardır söylemek istiyordum. İlk defa bu gece söyleyeceğim.
Şu anki genel toplumsal duruma da bir gönderme diyebilir miyiz?
Evet, e, genel olarak şu anki e, özellikle çocuklarla ilgili konularda e, hepimiz çok hassasiyet gösteriyoruz biliyorsunuz. E, ben de çok etkile, etkilendim. Bu gece için o şarkıyı çalıştım orkestramla beraber sahnede onu söyleyeceğiz.
Yakından gündemi takip etmişiz anladığım kadarıyla çocuklarla ilgili söyleyince.
Yani gündemi takip etmemek, evet, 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 gündemi, yani çocuklarımızı kollamak istiyoruz tabii ki.
Davaları, duruşmaları takip etmişsiniz. Ufak da bir yorumunuzu alalım o zaman efendim.
E, hepimiz için çok önemli bir konu. E, çocuklarımız güvende olsunlar istiyoruz. Annelerin acısını duymak içimizi çok acıtıyor. Umuyorum bundan sonra böyle hikayeler çok fazla duymayız.
Efendim, Mattia Ahmet Minguzzi duruşmasında çıkan karar. Madem hani gündemden konuşuyoruz, bunu da konuşalım isterim.
Hı hı.
Karar sizi tatmin etti mi?
Etmedi. Bence kimseyi tatmin etmedi. Ee, yani hani çok görünce hepimizin içi çok acıyor. Hakikaten bir hayatın e, bedeli bu kadar kolay olmamalı. Ee, yani küçücük çocuklar biliyorsunuz. Ee, istemezdik bunları duymayı, hiçbirimiz istemezdik. Maalesef çok üzücü. Karar da üzücü, olay da üzücü.
Bugün burada yalnız da değilsiniz efendim. Ablanız, kız kardeşiniz, yeğenleriniz de buradaydı galiba gördüm.
Evet. Hı hı.
Onlarla ilgili neler söylersiniz? Destek
Çok seviyorum, ailemi çok seviyorum, yeğenlerimi çok seviyorum. Yeğenlerim zaten benim artık çocuklarım gibi oldu.
çok sık görmediğimiz için böyle sık sık gelirler mi, desteklerler mi sizi sahneleriniz?
Hep geliyorlar, her konserime geliyorlar. Annemle babam Bostancı'ya geliyorlar. Onlar çünkü bu tarafa yakın oturuyorlar. E bir de bugün Ekim ayı güvenemedim, hava biraz soğuk olabilir diye. Annemle babam bu konserde yoklar ama geliyorlar. Çok kameralardan hoşlanmıyorlar, o yüzden görmüyor olabilirsiniz.
Yani yakın zamanda da bir şarkımız geliyor herhalde. Hazırlığımız bitmiştir diye düşünüyorum.
Evet. Şarkı değil, e, aslına bakarsanız albümün bitimindeyim. Dinleyicilerime bir sözüm var. iki bin yirmi altıda albümü yayınlayacağıma dair söz vermiştim. Pardon, iki bin yirmi beşte. iki bin yirmi altıda e, bitmek üzere albüm. E, ilk aylarında albüm yayınlanmış olacak.
Nasıl şarkılar olacak? Sıfır şarkılar var mı?
Hepsini ben yazdım.
Hepsi size ait.
Evet.
Hareketli, slow, Göksel tarzında mı?
E, evet, benim kendi tarzımda. E, bu ge-, genelde kendi hayatımdan esinlenerek yazdığım sözlerle dolu bir albüm. Seveceklerini düşünüyorum.
Bu dönemde bu dönemde de aslında albüm yapmak zorlu da riskli de bir süreç.
Alkışlar başladı. <laughs> Evet.
Siz nasıl yaptınız, nasıl hazırlandınız?
Ee, şu an için tabii ki single çok daha kolay oluyor ama albüm e, benim içsel, iç dünyam için önemli. Yani onu ben çok seviyorum. Bir albüm yayınlamayı çok seviyorum. Dinleyicinin ya da bir sözüm var. Ee, onu gerçekleştirecek olduğum için çok mutluyum. Benim konsantrasyonum bozuldu çünkü alkışlar başladı.
Maliyetlerle ilgili bir şarkı yapmanın maliyetleriyle ilgili e, şarkı yapmamak için karar alan sanatçılar var. Sizin e, albüm olunca maliyetler daha mı yüksektir? Neler söylersiniz?
Şu anda valla maliyet çok umurumda değil.
Göksel Hanım, düet var mı?
<laughs> Kendim yapımcıyım. Ee, her şeyden önemlisi güzel bir albümü dinleyicilerime sunmak istiyorum. Çünkü benim yaşam amacım şarkı söylemek, şarkı yazmak. Onu gerçekleştirmek aslında pek çok konudan e, daha önemli.
O, o nedenle.
Efendim al
Bir sorum daha olacak. Bir sorum daha olacak.
Buradan bir soru geliyor.
Sizi görmüşken de canlı da görmüşken de sormak istiyorum. Geçen e, çok bir süre oldu, beş altı ay önce bir fotoğraf paylaştınız. Estetik e, iddiaları ortaya atıldı. Ama hiç öyle bir görüntü yok aslında. Siz de cevap vermiştiniz.
Ben o fotoğrafı ben paylaşmadım o fotoğrafı.
Ortaya çıkan bir fotoğraf diyelim.
Evet, fotoğraf da değil, videonun içerisinde alınmış bir kare ama çok önemi yok. Böyle şeyler oluyor biliyorsunuz. Ee, çok önemli konular değil.
Son soru.
Göksel Hanım, albümde düet olacak mı? Çünkü düetler çok moda. Bir de rap müziğin yükselişi gerçekten inanılmaz bir şekilde devam ediyor. Siz de hani bir siz kaldınız herhalde, bir Orhan Gencebay rapçilerle düet yapmayan. Sizin de böyle bir fikriniz var mı?
Yani olmadı. Ee, öyle arkadaşlarım, e, rap müzikle uğraşan müzisyen arkadaşlarım daha önce şarkılarla gelmişlerdi.
Evet.
Ben kendime çok denk e, hissetmemiştim. Yani şarkıları içselleştirememiştim. O nedenle öteledim. E, ileride olmayacağı anlamına gelmiyor.
Peki rap'in içindeki özellikle kadını zorbalayan şarkı sözlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onları hiç beğenmiyorum. Çok net olarak.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Hı.
Ama onları beğenmiyorum dediğim bu cümleyi tekrar söylemek isterim.
Buyurun.
Kadını zorbalayan sözleri içeren hiçbir şarkıyı beğenmiyorum. Yani sadece rap şarkısı olması gerekmiyor. Ee, hiçbirimiz beğenmiyoruz herhalde.
Buradaki otokontrolü nasıl sağlayacağız? Yani genellikle rap müzik özgür müzik olarak nitelendirilir. Sizce haddinden fazla mı özgür bazı şarkılar?
Ee, e, zarar vermemesi gerekiyor. Yani e, müziğin de sanatla ilgili yapılan herhangi bir e, etkinliğin de başkalarını rencide etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, tabii ki özgürlükçüyüm ama hani bu zorbalık ve şiddetten hiçbirimiz hoşlanmıyoruz.
Peki efendim.
Böyle bir
Tamam, tamam, tamam.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Son bir detay alalım.
böyle bir sözlere sahip bir şarkı.